Merhaba, benim adım Dünya Koyuncu. Hem Suriye hem Türkiye vatandaşıyım. 2014 yılında Türkiye'ye geldim. İlk geldiğim zaman çok hizmete erişim sağlayamadığımdan dolayı aynı zamanda okula da kayıt olamamıştım. Bir süre sonra geç de olsa okula kayıt olabildim. Ancak o zaman asıl macera başladı. Çünkü hiç dil bilmiyordum. Dil ve derslerle birlikte süreci ilerlemeye çalışırken YÖS'le ilgili bilgiler edindim. Geç bir zamanda bilgilere ulaşabildim. Bu yüzden de uçak hızıyla çalışmam gerekiyordu. Hazırlandım. Tabii ki yani bir yabancı için Türkiye müfredatıyla bir sınav hazırlanması çok zor. Ama çok şükür kazanabildim sınavı. İlk başta Ege Üniversitesi'nde matematik bölümü kazandım. Bir yıl İngilizce hazırlığı okudum. Ondan sonra sosyal hizmet bölümüyle ilgili çok güzel şeyler duydum. Araştırdım. Çok hoşuma gitti. O yüzden bölümü değiştirmeye karar verdim. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ne geçip sosyal hizmet bölümü orada okudum. Bu yıl daha yeni mezun oldum. Artık ben dil yani öğrendim, biraz daha geliştirdim. Ancak tercümanlık yapabileceğim kadar bir seviyeye gelmek aklıma hiç gelmezdi. Sonra kardeşim sayesinde toplum merkezini tanıdım. Burada artık gönüllülük yapmaya başlamıştım. Hem dil desteği hem başka desteklerle vermeye başladım. Ama toplum merkezinde çok güzel günler geçti. Hem de bir aile gibiydik burada. İnsan çok zorluklarla karşı karşıya kalabilir. Ancak yani azimle, ısrarla bu hedeflere ulaşabilir. Dağların zirvesine ulaşmak için tırmanmak gerekiyor. Ancak ilk adım atmadan önce zirveye ulaşmak imkansızdır. Bu nedenle ilk adımı atalım, gerisi gelir. Teşekkürler.